Herkese merhabalar. Aha attı. Sen adamsın ya. Sen adamın ham maddesisin ham. Gel bro. Granger oynuyorum. <laughs> Bayağı belli galiba ama hemen şuraya itelim. Videoyu açtı değil mi ya? Güzel. Şarjım biraz az. Aha bunu da attı. Kes bunu da. Javid sen nesin? Amaç... Aha bu öldü bu. Kanka keseriz. Kanka keseriz. Oğlum keserdik la. Gelecek mi? Çık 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 çık. Annem kapıyı siliyor arkadaşlar. Umarım sesi gelmiyordur. Buff'a gelecekler mi? Geliyorlar ama. Bir kill iki asistle başladım ama carry'den farmım geride. Çünkü o da bir kill almış. Carry saldık ya. Hiç hoş bir durum değil şu an. Hylos falan aldılar. Geri düşersek bizi harcarlar. Bunu almamız gerekiyor sağ salim. Karşının buff'ı da duruyor. Önce oraya mı gitseydik yine ya? Şunu almam lazım. Sen git, sen git, sen git, sen git, sen git, sen git. Sen git. Ah ya. <laughs> Ya ölür dedim. Bir de buraya Lancelot geliyormuş. Vur artık şuna, vur vur, gıdıklama şu çarı ya. Güzel kestiler. Canım dur, dolsun. Normalde şu an dört beş level olmuştum çoktan. Güzel, onu da kestiler. Bu durumdan en kötü ben etkilendim. Kerry'nin farmı ne? bin dört yüz. O da öldü. Gidelim mi de? Bir de gidelim de ne yapabiliriz ki? Hasar çıkaramam şu an. Franco şurada. Burada bak, vuruyorum şu an. Alayım mı onu? İnandı ya, bana atacak illa ultiyi. Bak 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 bak, yamyamlara bak, yamyamlara. <sighs> Kes onu kanka, kesebilir misin? Kesersin. Kaldır havaya. Havaya! Ne yapıyorsun?
Farmda geri düşmedim. İyiyim hala ama şu an umutsuzluğa gitmem lazım. Maç güzel oluyor. Hırr. De hem Lancelot hem Gus. Aga be, bir ara böyle meta vardı. Lancelot, Gus ikisi de alınıyordu. He. Hey gidi günler. Hiç tanımadığımız yüzlerce oyuncu piyasaya çıkmıştı bunlarla beraber. Bak ya, Allah Allah. Oğlum bunlar Nick'i oynuyorlar. Bunlar başka derdi yok. Bunlar Nick'i dert. Nick'i dert yalnız. Derdi Nick. Geldi yine. Allah Allah. Şuna at ultini. Kardeşim fokus yiyorum. Gelir misiniz?
Slain. You have been slain. Enemy has been slain.
Şimdi ne, bu ne demek abi? Yani bunun açıklanması ne sizce? Şey mi? A D C mi düşürme, düşürmek yani? Sadece sizce bunun açıklaması. Şu an A D C mi düşürmeye çalışıyorlar sizce? Git kanka şu red buff'ını alalım. iki iki üç oynuyoruz. Alalım bunu. Kule düşmedi hala. Şunu alayım. Dikkat. Kimse yok peşinde. Şu farm küçük ormanı alalım. Gençler çok konuşamıyorum. Şu an konuşup e, sohbete dalarsam oyunu kaybedeceğim. O yüzden oyunumu oynamak, oynamam gerekiyor şu an. Şuraya itelim. Fırsattan istifade. Fightlıyorlar. Fightlıyorlar.
Killing spree. Killing spree. Killing spree. An ally has been slain.
Yakalayabilir miyiz? Yakalayamayız.
Initiate retreat.
Buff'ı var ama kesemeyiz ki. Çık çık çık, geri çık geri çık kanka, ölürsün ölürsün. Canınızı görmedim ben sizin, pardon. Lancelot yok. De buraya birileri gelir büyük ihtimal. Hayır ya, can basmıştım, neyse. Ee, buz gelebilir buraya. Gelirse çıkarım. Sorun yok. Işınlanmam var ama şu kuleyi almam gerekiyor benim. Alırsın değil mi? Teşekkürler minyoncuğum.
Your team destroyed a turret.
Hemen şöyle alttan alttan yaylanalım. O kadar üzerime oynadılar. Yine farmda önündeyim ben. Güzel. Allah Allah.
Initiate retreat. Turtle resurrecting soon.
Kardeş şunu, şunlara gir ya. Gir şunlara ya. Şunu kes, şunu şunu. Bak biri daha var burada. Allah'ım ağlayacağım. Ağlayacağım, ne oluyor? Nerede, nereye düştüm ben? Bak tutturdu ya. Gelmesin gelmesin, uzaklaş.
Our turret has been destroyed.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Bir şey mi yaptım? Vatan haini miyim oğlum? Hedef tahtası mıyım lan ben? Allah Allah. Umutsuzluk bitiyor mu? Daha çok var. Şunu çıkalım o zaman. Ver şunları. Vay arkadaş. Franco gördüğü yerde atlıyor. Hedef tahtası mıyım ben? Öldü. Zorlamasaydınız. Kule altı niye girdiniz? Güzel, onu kestiler. Geliyorum. Bir kulemiz yok mu?
You have slain an enemy. Attack.
Aç şu kuleyi. Gel. Gel şimdi. Gel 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 gel. Bunu bana salın. Kesinlikle bunu bana salmanız lazım. Faşa falan önde değil. Sal bunu bana.
Initiate retreat.
Güzel.
Ally has slain the turtle.
Bu kadar fokusa rağmen az del az delirdim bence. Fazla bir tepki verdiğim yok. Bakmayın şu an uysalım. Bugün solo ve duo bayağı maç kazandım. O yüzden keyfim yerinde, hiç şey yapmıyorum.
Your team destroyed
Buff almayı düşünüyor arkadaş galiba. Hehe. Bu sevdalar boşuna le. Bu sevdalar. Hadi fokus atın. Hadi fokus atın. Hadi atın. Şu keriyi hiç kesmedik ha gençler. Bok yiyor. Vur bro. Keseriz bunu. At bunu geriye. At bunu geriye aslanım. Bak arkadan bana geliyor ya. Görüyor musun bak. Bak. <laughs> Manyak bu, manyak bu, cidden manyak. Rahatsız bu. Bu cidden rahatsızmış lan.
Triple kill. Shut down.
Manyak.
Launch attack.
He, hadi dönün köyünüze. Hadi köyünüze dön. Ben bunun şerefine Beyze ölürüm lan. <laughs> Aa, gidin. Gidin başkasına fokus atın gençler. Yanlış hedef. Hedef çok yanlış. My name is Maranoid. Maranoid. Bitmeyen savaş.
Aynen şu an bitmeyen savaş lazım. Abi çok sıkıntılılar. Bir de kasıtlı fokus atıyor. Franco'nun derdi hani beş kişinin arasına girip bana şey atabilecek pozisyonda. Yani on canım olsun yine bana ulti atar. <laughs> Kesin atar yani.
Lord resurrecting soon.
<laughs> Neyse güzel video oldu. Faşa güzel oynuyor. Hepsi güzel oynuyor. Ellerine sağlık. Kötü oynamıyorlar ama karşı kasıtlı bana fokus attı ya. Hoş bir durum değil gençler. Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna. Belalım bela. Kes onu, onu, ben, onu bana salsanıza. Onu bana sal be.
Slain.
Keri nerede? Keri şurada olabilir mi? Gençler. Red aldı bak, adam red aldı. Red için kendini feda eden koca yürekli Hylos kardeş.
You have slain an enemy. Launch attack.
Fisken vardır umarım. Hadi be, yetmedi hasar. Önüne minyon geçti ya. Minyonlar geçmedi de bir tane kırmızı barutum şey mermim kalmıştı. Barut diyorum. Onu vuramadım maalesef. Yetmedi bekleme süresi.
Your team destroyed a turret. Has been slain.
<laughs> Lord var. Lord gelişmiş mi? Kanka temizleyelim ormanları.
Launch attack.
Devam edelim diyorsunuz.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Killing spree.
Oynayabilirim oraya. Çık kanka tamam. Çık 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 çık. Çıkamaz. Çıkar. Öldü bu. Diğerleri yatmaz aşağıya. Lord, Lord gelişti gençler. Gidiyorum.
Ally has been slain.
Aa, ölmemeniz gerekiyordu. Hemen şuraya alalım. Lane'leri rahatlatıp öyle de... Oy, bir foto alabilir miyiz? Teşekkürler. Böyle ünlüleri seviyorum ya. Bak foto diyorsun hiç trip yapmıyorlar. Direkt fotoğraf çektiriyorlar. Minyonoid. Kes bunları. Hayır ne veriyorsun? Gerek yok böyle saçma sapan şeylere. Öndeyim zaten. Ver şunu.
Bak ya.
Launch attack! Launch attack! Our turret is under attack.
Aga be. Gel lan buraya. Hop. Boom.
Enemy has been slain.
Boom. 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 Adam şunu kes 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 kes.
Slain.
Kes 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 bunu kes bunu kes. Bu deli bu deli bu deli bu. Bu deli bu.
Unstoppable!
Hadi be. Oğlum Lord gidecek. Çok zorladık ya. Bro pusu atıp onlara bir şey yapman lazım. Aha ben bu sahneyi hatırlıyorum. Ben bu sahneyi hatırlıyorum. O nasıl combo lan? O nasıl combo deli? Bir o videodaki faşaya bakın, bir de bu faşaya bakın. Bak şimdi ölecek. Hop. Oy! Bu faşalar ne yapıyor? <laughs> Bu faşalar ne yapıyor? De Lord gitti ya. Lord'u sattık boş yere. Ah, birazdan da yüzde yirmi şarj uyarısı verecek bu arada.
Enemy has slain Lord.
Çok kötü. Bir, bir tane daha vursaydım ölmüyordum orada. Veya Lancelot bir eksik vursaydı. Benim buff'ımı aldı. Almamış olsun. Göremiyorum şu an mini haritadan. Adamsın. Kanka çekilmeyin. Kim çekildi? Çık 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 geri çık geri çık geri çık. Şu Lord var bak. Fight'ı kaybedersek bu kadar ezip oyunu kaybederiz. Çıkar mısınız geri? Farmda geride falan değiller. Dengedek denge denk. Denge denk yalnız. Göremiyorum la.
Our turret has been destroyed.
Birileri ölüyor mu orada? Baba şu deliği kesin lan.
Turret has been destroyed.
<laughs>
Our turret is under attack. Request backup. Our turret has been destroyed.
Kanka ölmeyin lütfen. Şu büyük minyonlar bir düzelsin bir. Aha verdi şarj uyarısını. Kes bunu.
You have
Oy! Hylos'a da iki K vurmazsın be. Bence devam etmeliyiz.
launch attack. Shut down. Enemy rampage. An enemy has
Kanka bak Lancelot gelecek.
initiate retreat.
Korkuyorum bir yandan da. Işınlanmam da yok. Niye base atıyorsun? Adamlara dalga geçiyorsun boş boş.
You have slain an enemy.
Oğlum ben ne yapıyorum lan? Harbi sağlam vuruyorum ha.
Slain.
Satmayacağım şu an bunu. Duruyor mu? Durmuyor. Ama en azından bir görüş alabilirdik. Görüşünü alalım. Ver artık görüşünü. Ha. Şu kuleyi açabiliriz ya. Açamaz mıyız? Açarız. Güzel. Buff'ı çıktı. Ormanlarını falan her şeylerini alalım. Maç güzel oluyor bu arada. Ha, seversiniz böyle maçları. Karşının buff'ı da çıkacak. Gelsene bak. Kanka şunu alalım mı? Ben direkt bir, bir skill alırım onu. Ama dikkat. Güzel. Çık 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 çık. Kendi buff'ımızı da alalım. Fightlıyor muyuz? Çık bir tur geri çık kanka. Bir tur geri, bir tur geri. Şunu satalım artık. Ne çıkalım? Doğru rüzgar. Aha. Yakışmadı. Oy. Kanka Lord çıkacak. Şu hatayı yapmasaydınız keşke.
Lord resurrecting soon.
Ama çekilmeyin artık. Alo.
Our inhibitor turret is under attack.
Jav yok bak. Bir kişi daha giderse Lord'a girecekler. Belki de hemen girebilirlerdi. Girdiler bile ya. Ya yazma yazma. Oyun oyna yazma yazma. Git de görüş ver. Git de görüş ver. Git git. Çocuktan başkasına fokus atamıyorum ki. Öldük. Yazana kadar oynayın ya. Ne olur ya. Kaybettik şu maçı şimdi. Savunabiliriz. Aha çekildi. O da yazarken çekildi. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz siz la? Ha?
Our inhibitor turret is under attack.
Enemy has been slain.
Bitmeyecek ki maç. Ama keşke buff'ımı alabilseydim. O kule gitmesin, o kule gitmesin, o kule gitmesin. Hop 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 birader hop hop. Nereye? Gitti mi? Buff var. Benim red gitmiştir herhalde. Bakma gereği duymuyorum ama. Bot kule, top bot kule. Aga be, kulemiz yok ki orada. <laughs> Şarjım çok azaldı. Kasacak birazdan. Şu maçı o zaman bitirelim artık. Onu satıp bir tane şey Midas'ın kılıcımı yapsaydım ya. Savunma babında. Çünkü çok çok suikastçiler. Çok tepeme çullanıyorlar. Şunu sat. Şunu ver. Yine evimizden aldı birini ama. Hadi be. Bana tek atar lan. Oyun bitti. Lan base attım sanıyorum. Atmamışım. <laughs> Ne olur şu maç bitsin. Hadi. Hadi abim. Abim. Bak Gus ne biçim vuruyor. Red buff'a ihtiyacım var ya. Oyun late'e geldi. Kere şu saatten sonra canavar gibi iş yapar. üç kişi yazarak öldü ya. Faşa, Jav, Grok. Lord'u da yazdığı için çaldırdık. Aldırdık. Pusu haricinde bizim fight'ta bunları alma şansımız yok. Ya da böyle canavar gibi atlayacaklar. Hata yapacaklar. Şu benim o red buff'ı almam gerekiyor. Gençler. Bismillah çekip girin oraya. <laughs> Kanka saldırın ne olur. Benim buff'a ihtiyacım var. Bak ya, adamın başka derdi yok arkadaş. Nasıl kazanacağız bu maçı?
An ally has been slain.
Hiçbir umurunda değil ki. Arkada A D C'yi kesiyor. İki tane suikastçı var. Kimsenin umurunda değil. Çekilip çekilip ölüyoruz oyun boyunca ya. Kazan hak etmedik ki zaten kazanmayı. Kaybedelim yani. Bu kadar fokus yemişim. Bu kadar fokusa rağmen ayakta kalmışım. Kazandırmak için her şeyi yapmışım. Kazanamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şuna baksana, adamın hala tek derdi beni çekmek ya.
Bitmiyor maç. Bu kadar suikastçıya karşı ayakta duramıyorum. Düşüyorum Ali abi. Düşüyorum kardeşim. Buradayım kardeşim. Düşme. Tuttum. Kes bunu. La vurun lan. Aha.
Slain an enemy.
Aa! Ne oldu? <laughs> Görmedim bile, ne oldu orada? <laughs>
Enemy unstoppable.
Yapacak bir şey yok ya. Tutabilirler mi? İki kişi tutamazlar. Nereye tutuyorlar? Lord'u alsalar dört kişi carry ile falan her şekilde bitirirler maçı. Tutamayız. Umarım Lord'a girecek. Aynen Lord'a girmişler. Çok iyisiniz. Tap, tam, tam, taptan kule açılıyor. Taptan kule açılıyor. Açıldı. Çok iyi.
Destroyed a turret.
Allah'ım şarjım.
Initiate retreat.
Lord kime gitti? Çalamadı ki. Bizimki bir de öldü değil mi? Kanka Lolita'yla da çalmaya gitmezsin be. Niye öldün ki yani şimdi? Uf, şunu satmamız lazım.
Our inhibitor turret is under attack.
Tutamayız. Lolita ölmeseydi belki ama şu an imkansız gibi bir şey. Paşa'nın hasarını bilmiyorum gerçi. Uuu. O itemlerle fena vurur ama şu doğa rüzgarının bitmesi lazım ya. Lancelot direkt çöküyor tepeme.
Our inhibitor turret attack.
Aha çekti yine. Çekilmeyin artık, canınızı yiyeyim, yeter la. Harbiden yeter ya.
Our base is under attack. Our inhibitor turret is under destroyed.
Baksana adam direkt çullanıyor üzerime. Bitsin kanka, bitti zaten de.
Our base is under attack.
Yapacağım bir şey yok gençler. Elimden gelen bu yani. Şu oyunda lütfen oynarken yazmayın bıdı bıdı, koca karı gibi çeneniz çalışıyor sadece ya. Telefonu tuttuğunuz şu organlarınız da çalışsın biraz. O baktığınız gözlerin bulunduğu bölgede çalışsın biraz ya. Laf olsun torba olsun bıdı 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 koca karı gibi çeneniz çalışıyor ya. Karşıda keri var, kerinin iki katı kadar iki yüz on sekiz k vurmuşum. Daha ne yapabilirim ki? Çeneye gelince herkes bıdı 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 bıdı, oyuna geldi mi anasını satayım. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ee, yedi gibi bir de diğer kanalda video gelecek. Selena videosu. Allah'a emanet olun.